Evet, şu anda arı birleştiriyoruz.
Anasızları üst kata konacak.
Hangisi anasız?
Bu anasız.
Niye derdin bunu şimdi sen? Alta geçsinler diye mi üstteki arı?
Yok bak şimdi bunlarla bu ana kokusu bunlardan yukarı çıkacak.
Çıkıyor. Hmm, sonra şey olacak.
Yani koku kokuyla onlar anayı tanıyor.
Anladım.
O koku üste çıkacak.
Şimdi bu boş şu an açacağım boş değil mi? Yani boş derken anne ana yok bu açacağında.
Ana, ana bunda.
Ha, onda mı? Tamam.
Bu anasız.
Tamam, bu anasız. Bu analı. Körük hazır. Gazete hazır.
Dur şimdi. Açacağız şimdi. Sık sık. Tamam. Sık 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 sık. Yeter. Tamam, yeter yeter yeter.
Aşağı bir gazeteyi koymayacağım mı?
Tamam, fark etmez fark etmez.
Duman. Şimdi araya gazeteyi koyuyorum delikli.
Hı.
Hmm. Direkt anasız olanı üste koydum.
Tamam.
Sonra bu gece mi onlar aşağı inecek?
Tabii. yirmi dört saat durdum.
yirmi dört saat durdum, deliklerden aşağı inecekler. Sonra üst katı alacağım mı tekrar boşalınca?
Hı?
Üst katı alacaksın değil mi? İkinci katı. Bu üst kattakinin anası yok.
Düşsün böyle.
Zaten çıta da çok yok onda.
Ne?
Üsttekinin deliğini kapatıyor musun?
Üstte delik yok.
Ya delik yok sahi, doğru.
Şimdi bunlar girsin.
Tamam.
Şeye girecek mi? Kokuyla.
Yani dışarıda kalanlar şimdi içeri girsin diye uğraşıyor.
Var birkaç tane
Tamam.
şeye girsin.